Gül Perisi Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak, büyülü bir ülkede, çiçeklerin rengarenk açtığı ve doğanın bütün güzellikleriyle dans ettiği bir zaman dilimi varmış. Bu ülkenin en büyük hazine ve gizem kaynağı ise Gül Perisi'ymiş. Gül Perisi her bahar mevsiminde ormanda ortaya çıkar, güllerin içine saklanır ve insanların hayallerini gerçekleştirirmiş. Bir sabah genç bir kız olan Ela uykusundan bir anda uyanmış. Penceresinden dışarıya baktığında bahçesinin tamamının rengarenk bir gül tarlasına dönüştüğünü görmüş. Şaşkınlıkla giyinip aşağı indiğinde karşısında bir gül perisi belirmiş. Zarif bir şekilde Ela'ya doğru süzülen gül perisi kendisini tanıtmış. "Merhaba Ela, ben gül perisi. Bahçende bulunan bu eşsiz güller senin kalbindeki temizlik ve sevgiyle açtı. Fazlasıyla iyi bir kalbe sahipsin ve sana bir teklifim var." Ela şaşkınlıkla yüzünü periye doğru çevirmiş. Gül perisi yüzünde sıcak bir gülümsemeyle Ela'ya yaklaşmış ve şöyle demiş. "Ela, sen kalbindeki iyilikle insanları mutlu edebilirsin. İnsanlar seninle bir araya gelip güzel anılar biriktirebilirler. Onlara yardımcı olabilirsin. İnsanlara, hayvanlara, doğaya. Fakat bunun için senin de kalbini açman gerekiyor." Ela, Gül Perisi'nin sözlerini heyecanla dinlemiş ve ona nasıl yardımcı olabileceğini sormuş. Gül Perisi gözleri parlayarak şöyle demiş. "Ela, bu gece Ay Işığı bahçesine geleceksin. Orada sana özel bir armağan vereceğim. Fakat unutma, peşinden gelen kötü kalpli kişilerden sakınmalısın."
Ela merakla akşamı beklemeye başlamış. Gece yatağından sessizce kalkmış ve ay ışığı bahçesine doğru yola çıkmış. Uzun bir süre yürüdükten sonra ışıklarla aydınlanan büyülü bir bahçeyle karşılaşmış. Gözlerine inanamayan Ela adımlarını hızlandırmış ve bahçenin içine girmiş. Ay ışığı bahçesi pırıl pırıl parlayan ağaçların altında dans eden perilerle doluymuş. En özel gülün bulunduğunu düşündüğü yere doğru ilerleyen Ela, birdenbire arkasından gelen kötü kalpli bir cadıyı fark etmiş. Cadı gül perisinin güçlerini çalmak ve dünyayı karanlığa boğmak istiyormuş. Ela cesaretle cadının karşısına dikilmiş ve demiş ki: "Cadı, senin kötülük dolu niyetlerinle mücadele edeceğim. Asla gül perisine zarar veremeyeceksin." Cadı sinirle gülmüş ve Ela'yı büyüleyici bir uykuyla susturmak için sihirli sözcükler mırıldanmış. Fakat Ela içindeki sevgiyle uyanık kalmayı başarmış ve cadının üzerine doğru atılmış. Uğultulu bir mücadelenin ardından Ela sonunda cadıyı yenmiş ve onun kötülüklerini yok etmiş. Gül perisi, Ela'nın cesaretli mücadelesini gururla izlerken genç kızın yanına yaklaşmış. Ela soluk soluğa ve yorgun bir şekilde Gül perisine dönerek demiş ki: "Gül perisi, seninle birlikte kötülükle savaşmak benim içimdeki gücü bulmama yardımcı oldu. Peki şimdi ne olacak?" Gül perisi Ela'nın omzuna sevgiyle dokunmuş ve şöyle söylemiş: "Ela, senin gösterdiğin cesaret ve sevgi gerçek bir prensesin kalbindeki özellikleri açığa çıkardı. Artık sen de bir gül perisisin. İnsanlar senin iyilik dolu kalbinden beslenecekler ve senin yanında huzur bulacaklar." Ela kendini tüm bu büyülü dünyanın bir parçası gibi hissederek Gül Perisi'nin yanında yer almış. Birlikte insanları mutlu etmek için çalışmışlar. Hastaları iyileştirmişler. Açları doyurmuşlar. Hayvanlara yardım etmişler. Doğayı korumuşlar ve sevgiyle dolu bir dünya yaratmışlar.
Günler geçerken Ela'nın adı bir efsane haline gelmiş. Hikayeleri herkes arasında dolaşırken insanlar ona gül kalpli prenses diye seslenmeye başlamışlar. Herkes Ela'yı seviyor, saygı duyuyor ve onunla bir araya gelmek için sıraya giriyorlarmış. Gül Perisi ve Ela, insanlarla beraber büyük şehir meydanında kutlamalar düzenlemiş. Danslar, müzikler, bol yiyecek ve gül yağmurlarıyla dolu muhteşem bir festival gerçekleştirmişler. Herkes hep birlikte mutlu ve neşeliymiş. Tüm bu güzellikleri birlikte paylaşmak ne kadar da güzelmiş. Ancak her masalın bir sonu olduğu gibi Gül Perisi'nin de gitme zamanı yaklaşıyormuş. Bir gece Ela'ya güllerle kaplı bir not bırakmış ve şöyle yazmış. Sevgili Ela, senin kalbindeki sevginin izlerini her zaman taşıyacağım. Artık seninle fiziksel olarak birlikte olmasam da bil ki her zaman senin yanındayım. Kalbini açtığın sürece benim varlığım sana rehberlik edecek. Teşekkür ederim ve yolculuğunda sana başarılar dilerim, yazmış. Ela notu okuduğunda gözyaşlarına boğulmuş. Ancak içindeki büyük sevgiyle Gül Perisi'ne olan minnettarlığını dile getirmiş. Gül Perisi'nin öğrettikleri ve yaşattıklarıyla Ela artık kendi hikayesini yazmaya hazırmış. Ve böylece o günden sonra Ela, gül kalpli prenses olarak halkının kalbinde sonsuza kadar yaşamış. İyi kalpli ve sevgi dolu bir lider olarak adaleti sağlamış, sevgiyi yaymış ve her zaman Gül Perisi'nin mirasını taşımış. Her yıl bahar mevsiminde gül tarlasında toplanan insanlar, Gül Kalpli Prenses'in masalını bir kez daha anlatırken umut ve sevginin gücüne inanmaya devam etmişler.
Ve böylece Ela'nın masalı sonsuza kadar süre gelmiş. Ve o büyülü ülkede yaşayan herkesin kalbinde yaşamış. Tüm insanlar Ela'yı örnek almış ve onun gibi her zaman sevgi dolu yaşayarak birbirlerini, doğayı ve hayvanları önemsemiş. Sevgi dolu bir dünyada hep birlikte mutlu bir şekilde yaşamışlar. Ve bu masal da burada bitmiş. Masalı beğendiyseniz ve uyku masalları eşliğinde uykuya dalmak isterseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.